Bereketli Ramazanlar. Galiba hepimiz patates köfte dizmeye bayılırız. O közlenmiş soğanı, domatesiyle ve süper görüntüsüyle tam bir ziyafettir. Bu doyurucu tarif için SuperFresh'in bir paket Tekirdağ köftesi ve yarım pakette elma dilim patatesi bize yetecek. Önce domateslerimi, sonra da soğanlarımı dilimliyorum. Tepsime sırayla köfte, soğan, domates, patates şeklinde dizmeye başlıyorum. Tüm tepsiyi dizmeyi bitirince sosum için bir tepeleme kaşık domates salçasına bir büyük bardak kaynar su koyup birer tutam tuz ve karabiber ekleyip karıştırıyorum. Her şey neredeyse hazır. Tepsimin üzerine tüm köfte patateslerim nasibini alacak şekilde gezdiriyorum. 200 derece fırında 30 dakika pişince biberleri de ekleyip 10 dakika daha pişiriyorum. Fırından çıkınca üzerine biraz da maydanoz. 4-5 kişilik bir aileyi rahatça mutlulukla doyuracak pratik dizmemiz hazır. Sevdiklerimizle bol bereketli, bol muhabbetli sofralarda buluşmak üzere.